Doğumunda yaşadığı solunum sıkıntıları sebebiyle vücut hareket ve koordinasyonlarında problem olan ve sağ elini hiç kullanamayan üç buçuk yaşındaki Sam, Fizyomer'de gördüğü tedavi sonrasında sağlığına kavuşmaya başladı. üç buçuk yaşındaki Ukraynalı Sam, erken doğumdan kaynaklı yaşadığı solunum problemleri sebebiyle birçok sıkıntı yaşadı. Sağ elini hiç kullanamayan Sam'in yürümesinde yaşadığı aksaklıklar ve motor becerilerinde yaşanan sıkıntılar ailesini harekete geçirdi. Sam'in ailesi ülkesinde gördükleri tedavilerden sonuç alamayınca Eskişehir'e gelmeye karar verdi. Eskişehir Fizyomer Terapia Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi'nde yapılan tedavilerin ardından Sam sağlığına kavuşmaya başladı. Tıp Merkezi kurucusu ve tıbbi direktörü Doktor Türkan Tünerir şunları aktardı.
Fizik tedavi ve rehabilitasyon için dünyada bu işi en iyi yapan merkezleri araştırırken e, ve annesinin arkadaşlarının da tavsiyesi üzerine e, bizi buluyorlar. E, doğuşta sekiz aylık doğuyor ve doğuşunda solunum problemi yaşıyor. Bir ay yoğun bakımda yatıyor. Sağ elini hiç kullanamıyordu. Oturma dengesi çok bozuktu. Gövde kasları, sırt kasları çok zayıftı. Dengede oturamıyordu. Yürürken çok zorlanıyordu, koşamıyordu. Sağ ayağını sürüyerek yürüyordu. Ayrıca ee, koordinasyon bozukluğu ve isteksizlik vardı. Bazı şeyleri yapamamanın verdiği huzursuzluk vardı Sam'de. Ee, biz kendisine uzun süreli tedavi programı, öncelikle bir üç haftalık tedavi programı düzenledik. Günde üç saat tedavi, rehabilitasyon tedavisi planladık. Ee, özellikle hidroterapi çalışmalarına ağırlık verdik. Havuz içi egzersizleriyle sırt ve boyun kaslarını, karın kaslarını ve alt ekstremite kas kuvvetini arttırıcı çalışmalarda bulunduk. Gün düzelme olunca ailesi tedavisini uzatmaya karar verdi. Daha sonra üç haftalık bir tedavi programı daha düzenledik kendisine. Ee, sağ el ince becerilerini, motor becerilerini arttırdık. Rahatlıkla eliyle cismi alabiliyor, kavrayabiliyor, oyuncaklarıyla oynayabiliyor, tutabiliyor. Yürümesindeki dengesi çok düzeldi.